on yedi Kasım Pazartesi. Şeytan, insanın ezeli düşmanı. Cinlerden ve insanlardan, insanların kalplerine vesvese veren sinsi vesvesecinin kötülüğünden, insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım. İnsanla şeytanın serüveni kadim bir hadiseyle başlamıştır. Allah Teala Hazreti Adem'i yaratmış, sonra ona biçim vererek ruhundan üflemiş ve meleklere onun önünde saygıyla eğilmelerini emretmiştir. Bu emre melekler itaat etmiş, ancak İblis karşı çıkmıştır. Beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan karşılığını vermiştir ve bu itaatsizliğinin cezası olarak bulunduğu makamdan kovulmuştur. İnsana karşı haset ve kıskançlığından dolayı kıyamete kadar mühlet istemiş ve bu süreç içerisinde insanoğlunun çoğunu yoldan saptıracağına dair yemin etmiştir. Allah da "Haydi, sen mühlet verilenlerdensin." buyurdu ve böylece insanoğluyla şeytanın mücadelesi başlamış oldu. Onun bu dileğinin kabul edilmesi, insanoğlu için dünya hayatının bir imtihan süresi olması yönündeki ilahi takdirin de bir sonucudur. Onun insan üzerinde gerçek bir gücü yoktur. O ancak kendisine yönelenler üzerinde etkili olabilir. Onları haktan, doğruluktan uzaklaştırabilir.